Hepinize merhabalar gençler. dokuzuncu sınıf Maarif modelde iyonik bağlı bileşiklerle devam ediyoruz. Birinci sorumuz şu şekilde. Sodyum artı bir ve sülfat eksi iki iyonları arasında oluşan bileşiğin formülü. Sodyum artı bir, sülfat eksi iki. Katyonumu ve anyonumu şöyle alıyorum. Sodyum artı bir, sülfat eksi iki. Anlamı ne? Anlamı diyor ki sodyum bir tane elektron vermiş, sülfat kökü iki tane elektron almış. Bileşikler kararlı yapıdadır. Kararlı yapıdaki bileşiklerde alınan verilen elektron sayısı eşit olmak zorundadır. Sodyum bir verirken sülfat iki aldığında ikinci elektron kaynağı ortada yok. Yani ikisi birbirine eşit değil. Peki sodyumdan iki tane kullansam iki elektron verir, sülfat iki alır. O zaman sodyumdan iki kullanacağım, sülfattan bir kullanacağım. Bileşiğimin doğru formülü C seçeneği olacak. Magnezyum ve azot iyonları arasında oluşacak kararlı bileşiğin formülü. Magnezyum iki elektron vermiş, azot üç elektron almış. Alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için magnezyumdan üç tane kullansam, üç tane magnezyum iki elektrondan toplam altı elektron verir. iki tane de azot kullansam, bir azot üç elektron alıyorsa iki azot altı elektron alır. O zaman ikisi arasındaki oran üçe ikidir. Kısaca magnezyumdan üç, azottan iki kullanırım. Doğru cevabım B seçeneği olur. Yukarıdaki iyon çiftlerinin oluşturduğu bileşiklerin formüllerinden hangileri doğru verilmiştir? Bakalım birincisine alüminyum artı üç, azot eksi üç. Alüminyum üç vermiş, azot üç almış. Alınan verilen elektron sayıları eşit olduğuna göre bir tane alüminyuma karşılık bir azot gelmeli. Oranın bire bir olmalı. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncülümde demir iki elektron veriyor, sülfat iki elektron alıyor. Alınan verilen elektron sayıları eşit olduğu için yine oranın bire bir olmalı. İkincisi de doğru. Üçüncü de çinko artı iki demiş, iki elektron veriyor. Hidroksit eksi bir, bir alıyor. Verilen iki, alınan bir eşit değil. Oranım bire iki olsaydı ben O H'tan iki tane kullansaydım iki alırdı. Çinko da iki verirdi. Dolayısıyla doğru olurdu. Kısaca O H'ın altına iki gelmesi lazım. O H bir kök olduğu için parantez içerisinde yazılması gerekiyor. bire iki. Üçüncü öncülde doğru. Bütün öncülleri doğrudur. Cevabım Edirne. İyonik bileşikler suda çözünürken kendini oluşturan anyon ve katyonlarına ayrışırlar. Buna göre yukarıdaki verilen tuzların suda çözünürken verdikleri iyonlardan hangileri hatalı verilmiştir? Sodyum bromür. Sodyum artı bir, brom eksi bir. Bileşik formüle bakarsak bire bir, burası da bire bir gelmiş, doğru. Magnezyum, sülfür. Magnezyum artı iki, kükürt eksi iki, bire bir gelmiş, doğrudur. Demir iki karbonat. Demirin artı bir olduğu bir değerlik yok. Demir artı iki ve artı üç değerlik alır. Burada demirin değerliğini bilmediğim için C O üçe bakarım. C O üç eksi iki. bire bir yazıldığına göre demirden de artı iki gelmeliydi. Demir artı iki, karbon eksi iki olmalıydı. Üçüncüsü yanlış yazılmış. Hatalı olan C seçeneği.
Beşinci sorumuz. Tabloda formülleri belirtilen tuzların oluşturan katyon, anyon ve bunların sayı oranları hangisinde yanlış verilmiştir? Potasyum karbonat. Potasyumdan iki olacak. Artı bir olmak zorunda o zaman. Toplam artı iki, karbonat eksi iki, ikiye bir. Burası doğru. Amonyum sülfat. Amonyum artı bir yüklü, sülfat eksi, eksi iki yüklü. Artı bir yüklü olduğu için bundan iki tane olmalı, bundan bir tane olmalı. Doğru. Bakır iki nitrat. Nitrat eksi bir, bakır artı iki olmuş. O zaman bire iki gelmeli. Doğru. Magnezyum klorür. Magnezyum artı bir değerlik alamaz. Artı iki olmalı. Klorla bire bir oranında birleşemez. bire iki oranında birleşmiş. Yanlış olan yer D seçeneği. Yukarıdaki verilen bileşiklerdeki iyonların elektron sayıları. Sodyum bileşikte nasıl yüklü? Sodyum artı bir yüklü. Proton sayısı kaç? on. O zaman sodyumun elektron sayısı on. Flor burada eksi bir yüklü. Florun elektron sayısı da on. Sodyum klorür bileşiğinde sodyum artı bir yüklü. Elektron sayısı on. Klor on yedi idi. Eksi bir yüklü. O zaman klordan da on sekiz geldi. Magnezyum on iki artı iki idi. on elektron var. Flor eksi birdi. on elektronu var. En yüksek elektron sayısına sahip olan klor. Devamında magnezyumda on, florda on, sodyumda on, sodyumda on. Hepsi birbirine eşit mi? Eşit. Cevabımız A seçeneği olur. X Y iki ve X Z iki iyonik bağlı bileşikler olduğuna göre X metal, Y ametal. Burada da X'imiz metal, Z'miz ametal. İyonik bağlı bileşiklerde iyonik bağın sağlamlığı arttıkça erime kaynama noktası artar. X Y iki bileşiğinin iyonik bağı sağlamlığı X Z iki bileşiğine göre daha fazladır. Buna göre yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Aynı ortamda X Y iki bileşiğinin erime noktası daha yüksektir. X Y iki bileşiğine bakıyorum. Bağ sağlamlığı daha fazla olduğuna göre erime noktası daha yüksektir ibaresi doğrudur. Her iki bileşik de iyonik bağlı bileşik olduğu için elektron alışverişi ile oluşmuştur. X Z iki bileşiğinin tanecikleri arasındaki elektrostatik çekim kuvveti X Y iki bileşiğine göre daha azdır. Çünkü X Y iki bileşiğindeki iyonik bağ daha sağlamsa çekim kuvveti orada daha fazladır. Öncülün üçü de doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. X iki A grubunda, Y yedi A grubunda yer almakta. Buna göre X ve Y elementleri ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? X ve Y elementlerine bakıyorum. X iki A grubunda ise X'in valens elektron sayısı ikidir. bir metaldir. Doğru. Y yedi A grubundaysa halojendir. X ve Y elementlerinin aralarında oluşturacağı kararlı bileşikteki tanecikler X elektron verir, artı iki yüklü olur. Y elektron alır, eksi bir yüklü olur. Elektrostatik çekim kuvvetinden dolayı iyonik bağ oluşur. Bu öncülde doğru. X ve Y atomları arasında iyonik bağ oluşur ifadesi doğrudur. X ametal, Y ise metal olma şansı yok. Beşinci öncülüm yanlış olarak aradığım cevap, düzeltiyorum, şurası. Beşinci öncül yanlıştır. Sıralamalar genelde standart olduğu için hemence elim E seçeneğine gidiyor ama bu sefer E'de çıkmadı.
Potasyum artı bir ve alüminyum artı üç katyonlarının flor anyonu ile oluşturacağı kararlı bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Potasyum artı bir, flor eksi bir olacak. Alüminyum artı üç, flor eksi bir olacak. Potasyum ve flor iyonları arasında potasyum ve flor iyonları arasında elektron alışverişine dayanan K F bileşiği oluşur. İyonik bağlıdır. Doğru. Alüminyum ve flor iyonları arasında alüminyum üç vermiş, flor bir almış. Alüminyumdan bir tane, flordan üç tane alırsam A L F üç bileşiği oluşur. Doğrudur. Bileşiklerin en küçük yapı birimi ikisi de iyonik bağlıdır. İkisinde de en küçük yapı birimi birim hücredir. Potasyum florür bileşiğinin katyonu argon on sekiz atomu ile izoelektroniktir. İzoelektronik, elektron sayıları ve dizilişleri aynı olan. Potasyum artı bir on dokuz ise buradaki elektron sayısı on sekiz. Argon on sekizde elektron sayıları aynı olur. Burası da doğrudur. İkisi de moleküler yapılıdır. İyonik bağlı bileşikler moleküler yapı oluşturamazlar. Yanlış olan cevap E seçeneği olur. Aşağıdaki tabloda bazı elementlerin elektronegatiflik değerleri verilmiş. İki atom arasındaki elektronegatiflik farkı ne kadar büyükse aralarında iyonik bağ oluşma ihtimali o kadar yüksektir. Soygazlar hariç. Buna göre tablodaki verilen elementlerden hangileri arasında iyonik bağ oluşma ihtimali en fazladır? Elektronegatiflik değeri bir tane en yüksek seçeceğim. Diğerini ise en düşük seçeceğim. M ile Y arasındaki en fazladır. Bir sonraki derste görüşmek üzere çocuklar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.